İsmim Eyüp Selvi. Bu işe e, bin dokuz yüz doksan altı yılında baba mesleği olarak başladık. bin dokuz yüz doksan iki tarihinde doğdum. Baba mesleği olduğu için e, buradan tekrardan üretim yapıyoruz. E, ilk öncesinde inşaatçı olarak ba- başladığımız bu sektörde mermerci olarak devam ettik. E, bu mesleğe başlamam sebebimiz babamın şey değiştirmesi, sektör değiştirmesi. İnşaat mesleğinden bu mesleğe döndü. Babam iki bin on yedi yılında vefat etti. Biz devam ediyoruz. Ben e, doğma büyüme buralıyım. Abimler buralı. Aslen Muşluyuz. Muş'tan daha önce tarihte seksen altı yılında falan geldik buraya. doksan altı yılında dükkanımız Nur-İş Mermer olarak hala faal olarak üretim göstermekte. Yan tarafımızda atölyemiz var. Müşterinin seçtiğine göre, e, seçeneklerine göre istersen granit, istersen mermer, istersen mozaik, müşterinin isteğine göre biz üretimimizi yapıyoruz. Müşteri bize ne gösterirse, ne isterse aynı özele göstermeye çalışıyoruz. O ince işçiliği falan yapmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar müşteri memnuniyetine özen göstererek bu işi idare etmeye çalışıyoruz. Ümraniye'de yaşıyor olmaktan memnunuz. Şöyle söyleyeyim. En azından e, şehrin gürültüsü yok. Burası sessiz, sakin. Hani e, yaşam koşulu olarak güzel bir yer karşımızda. Mesire Ormanı var, Millet Bahçesi var. E, Nikah Sarayı dibimizde, Allah korusun bir hastamız olduğu zaman, şey olduğu zaman hastane yakınımızda. Diğer şekil ulaşım olarak güzel bir yer, sakin bir yer.
Mesleğimizin en e, güzel yanı bir işi teslim ettiğimiz zaman karşımızdaki yani müşteri gözüyle görmekten ziyade bizim bir abimiz, ablamız olarak gördüğümüz için müşterimizden işi e, layıkıyla teslim ettiğimiz halde Allah razı olsun ya da teşekkür ederiz, yine tavsiye ederiz. Böyle şeyleri duymak bizim için yeterli oluyor. Bir Allah razı olsun demesi bile bizim için yeterli. Yani sevmediğimiz yanı şöyle söyleyeyim. Hani e, biz bu işi severek yapıyoruz ama sevmediğimiz yanı da hani millet buraya geldiği zaman hüzünlü oluyor. Ee, annesi babası, yakınları vefat edenler oluyor. Hani biz bir nebze olsa da e, elimizden geldiği kadar acılarını bir nebze olsun dindirmeye çalışıyoruz diyelim. Esnafın yanında olmasını göstermesi bile büyük bir özveri, büyük bir davranış. Bizim, biz bu konuda memnun kaldık. Diğer türlü hizmetlerinden e, memnunuz. Diyebileceklerim şu anlık bu kadar.